Yıllarımız gitti. Yıllar bizden gençliğimizi aldı. Kimimizi güldürürken bir başkalarının gülüşlerini aldı. Hani o gençliğimiz var ya, 2020'nin gerisindeki çekilmiş fotoğrafların izinde kaldı tükendiğimiz 2020'de. Yeni bir yıl bekler bizi. Bizden aldığı gençlik gibi. Her yılda yaşlar alarak solduran, tükenen zamana yorulan beden gibi. Bir bekleyişti bizimkisi. Yalnız bedendeki ruhumuza, bizi tamamlayacak ruh ikizimizi bekleyiş gibi yeni bir yıl. Her yılı yalnız karşılayanlar da vardı, kendi kalabalığında kutlayanlar da. Elleri eksik, yarım kalan bedenlerde yarım sevgiler vardı. Günlerin, haftaların ardındaki aylarla koskoca yılları tüketirken soldurdu gençliğimizi 2020'nin ardında kalan hayatımız. Aralığın sonu 31 Aralık, bir yılın bitişin son günü. Yeni bir yılın başlangıcıdır 1 Ocak. 365 günün ilk günü, tükeneceğimiz, yorulacağımız, merhaba dediğimiz yeni bir yılın başlangıcı 1 Ocak 2021. Sana insanoğlunun yeni sürprizleri olacak. İhanetleri, şiddetleri, cinayetleri, talanları, dolanları. Sen yine de hoş geldin hayatımıza. Doymak bilmeyen açgözlü insanların hayatlarına hoş geldin 2021.